Arkadaşlar merhaba. Bakın Ertuğrul nereye çıktı? Ertuğrul neredesin? Dut ağacında nasıl çıktın oraya? Tabii ki Ömer abimiz yakışıklı, bekar, genç kızları duyurulur.
Aa, silah bitti.
Ertuğrul'un yakışıklı genç abisi Ömer abisi yardım etmiş.
Gel silahını vereyim ha.
Bakar mısınız dutlara? Köyde bile bu kadar dut yoktu.
Aa.
Bakın bakın. Sizler de dut seviyor musunuz?
Sana sıkmıyorum ki. Burada sıkıyorum bak.
Uuu, bayağı dut var. Biz şimdi sizin yerinize de yiyelim. Ertuğrul, arkadaşlarının yerine de dut yiyecek misin? Çok mu? Tamam, o zaman bir bay bay yap, kapatalım hadi. Oo, Ertuğrul su tabancası Ömer'e geçmiş. Ömer ıslatıyor Ertuğrul'u. Pa pa pa. Ördekçi yapma diyor.
Yapmayacağım.
Tabii her zamanki gibi fındığımız da var. Gösterelim. Tombiş fındığımız yürürken yoruldu. İlk bulduğu çimene oturdu. Şimdi hoşça kalın o zaman. Oğlum hadi bir bay bay yap bakayım.
Yaptı mı?
Tamam, görüşürüz. Bay bay.
İneceğim mi?